Erken menopoz hastaları artık günlük pratiğimizde neredeyse her 5 başvuran hastadan bir tanesinde tespit ettiğimiz bir durum. Normalde menopozu 40'lı yaşlardan sonra bekleriz. Ancak günümüzde 28-30'lu yaşlarda dahi menopoz şikayetleri olan, bazen şikayetleri dahi olmadan herhangi bir normal muayene ya da kan tahliliyle bizim yakaladığımız erken menopoza aday hastalar eğer doğru zamanda bir an önce başvurursa kendi yaş gruplarındaki normal rezervi olan hastalarla neredeyse aynı şansa sahip bir şekilde tüp bebek başarısı elde edebilirler. Öncelikle annesinde, ablasında, teyzesinde yani kan bağı bulunan kişilerde menopoza erken girmiş olanlar bu konuda biraz daha uyanık davranarak belki bir semptom, bir şikayet, bir bulgu beklemeden herhangi bir çocuk arzusu olmasa dahi bir tüp bebek merkezine ya da bu konuyla infertilite ile direkt ilgilenen bir hekime başvurarak durumlarının anlaşılması için gerekli tahlil ve muayenelere girmeli. Bir problem varsa o an çocuk düşünmese dahi yumurta toplatarak, bekarsa yumurtasını saklayarak, dondurarak, evli ise embriyosunu oluşturup saklayıp transferini sonraya da erteleyerek ileride başına gelebilecek pek çok zorlukları çok kolaylıkla aşabilirler. Böyle bir kişiyi tespit ettiğimizde öncelikle nedene yönelik bir takım araştırmalar yaparız. Bu bir genetik, kalıtsal bir problem mi? Aksine çevresel faktörler, sigara, yanlış beslenme, aşırı kilo veya başka sistemik hastalıkların bir uzantısı mı gibi faktörlerin öğrenilerek tedbir alabileceğimiz, önleyebileceğimiz ya da giderebileceğimiz konuları önce tedavi etmek, sonrasında da mevcut durumun ileride başımıza neler açabileceği, ne gibi zorluklarla karşı karşıya kalacağımızın hastayla, eşiyle beraber veya bekarsa kendisiyle ve ailesiyle beraber tartışılıp ona en uygun formülün sunulduğu merkezlerde çalışıyoruz.